Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncular Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'un yepyeni fotoğraflarını topladım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. O zaman sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.